YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte T F F birinci Lig'in on beşinci hafta puan durumu, toplu sonuçlar ve fikstürüne iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu için bu hafta beraber bakacağız. Siz de haftalık olarak paylaştığımız T F F birinci Lig puan durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz sizlere detaylı aktarımı gerçekleştirmeye çalışalım. Ekranda puan cetvelini görüyorsunuz. Kocaeli Spor on beş maçta otuz iki puanla lider. İkinci Bandırma Spor otuz bir puanda. Üçüncü Erzurumspor yirmi sekiz, dördüncü Fatih Karagümrük yirmi yedi puanda, beşinci Keçiörengücü yirmi dört, altıncı Ankaragücü yirmi üç, yedinci Çorum Futbol Kulübü'nün yine aynı şekilde yirmi üç puanı bulunmakta. on yedinci Manisa Futbol Kulübü on yedi puanda, on sekizinci Sakaryaspor on yedi puan, on dokuzuncu Adanaspor sekiz puan, yirminci yani son sırada yer alan Yeni Malatyaspor'un eksi üç puanı bulunmakta. on beşinci haftanın sonuçlarına bakalım. Amedspor iki, Şanlıurfaspor bir, Erokspor sıfır, Ümraniye Spor bir, Pendikspor üç, Sakaryaspor sıfır, Boluspor iki, Ankaragücü üç, Gençler Birliği bir, Fatih Karagümrük sıfır, Keçiörengücü iki, İstanbulspor bir, Iğdır Futbol Kulübü sıfır, Bandırma Spor bir, Manisa Futbol Kulübü sıfır, Çorum Futbol Kulübü bir, Erzurumspor bir, Adanaspor sıfır, Yeni Malatyaspor bir, Kocaelispor üç şeklinde sonuçlandı. E, T F F birinci Lig'de on altıncı haftada fikstür nasıl? E, ekranda görebileceğiniz üzere önemli mesela üst sıraları ilgilendiren mücadelelerde e, Erzurumspor, e, İstanbulspor deplasmanında oynayacak. Bunu görebiliyoruz. Kocaelispor kendi sahasında Erokspor'la, Bandırmaspor Gençler Birliği oynayacak. E, yani zorlu maçlar yine bulunmakta. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize T F F birinci Lig'in on beşinci hafta puan durumuna iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu için bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.